Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ben Fortnite'da güzel bir gameplay geçirdim. İki oyun tam tamına. Biliyorum yeni başladığım için biraz kötü oynayabilirim. İdare edin arkadaşlar. Hadi o zaman ne bekliyoruz? Videomuza geçelim.
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم.
Evet arkadaşlar, atlayışımızı Me- Mega Kent'te e, gerçekleştirdik. Bu arada atlayan oldu galiba. Evet, atlayan var. Yani koskocaman Mega Kent'te adam gelmez mi aga? Şöyle şuraya atladım ben. Tamam. Şimdi ilk önce loot kasalım. Burada sandık falan var. Şunu al. Kardeşim. Aha, sargı bezi. Bir dakika. Aha valla. Tabii da bu sandık. Şimdi şunu şöyle alalım. Yıkıcı surulu taarruz tüfeği. Surulu mu yazıyordu? Bu arada oyun kasıyor çünkü otuz F P S veriyor. La. Sola bak ya. Oha. Oha. Şundan al. Şunu iç kardeşim. Oy, R P G verdi, R P G. Ya şunu al. Şu R P G bize gerekecek. üç boyutlu manevra tezcihatı. Te tezciha, tezciha. Her neyse ben söyleyemedim arkadaşlar. Bırakın kafa. Aha, sandık buldum. Ne? What? Abi gitme gitme gitme. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Bana mı? Bana bana. Abi öyle olsun. Tamam öyle olsun, tamam tamam. Kaç. Gelsin mi? Hele bir gelsin.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Videonun başlığı çıktı. Arkana bakmazsan kolay av olursun diye. Oy. Abi. Şimdi şunu al, şunu al. Bir dakika, şöyle şunu al, iki dakika. Abi bırakmadılar ya. Loot yapamadım ya. Böyle bir şey var mı ya? Şu kalkan iksiri değildi. Şunu, şunu ve şunu alırsam <clears throat> külçe topla dört yüz tane. <clears throat> Şimdi bizim <clears throat> güzel bir fight geçti bizim buralarda. <clears throat> Oy bir dakika. Adam var. Abi. Abi. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Şuna bak ya, delikanlı. Gelmiş ben avlamaya arkadaşlar, böyle bir şey var mı ya? Beni avlamak için sen kırk fırın ekmek yemen gerek kardeşim. Yani bilgisayardan bile oynasanız beni yani zor avlarsınız, öyle diyelim. Tamam, şu sille şunun suyunu içelim. Sille suyu. <clears throat> Oy, bu arada canım falan full oldu. Tamam. Abi şimdi şuradan ne alacaktım ben? Pompalı, evet. Yıkıcı klasik pompalı. Mermisi falan da bayağı var. Mermimiz bu arada arkadaşlar bayağı bir gayet iyi. Şöyle. Ne? Oy maşallah bana sıkıyormuş. Ya ne çabuk kırdı. Abi bir nefes alsaydın ya. <clears throat> Kankam bir nefes alsaydın. Bir nefesini. La vallahi avladım lan.
Kaç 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 kaç. Şöyle bir kaçarsam daha sonra ben görüşeceğim seninle. Unutmadım ha, bekleyeceğim. Seni ben bekleyeceğim sonuna kadar. Ama bizim cana ihtiyacımız var. Abi bunu ölmem, ölmemem gerek. Yes be, avladım lan seni, avladım lan seni. Bilgisayardan oynamakla olmuyor kardeşim. Yani oynayacaksanız sizin bileğiniz e, olması gerek ama ben telefondan oynasam bile sizi en rahat bir şekilde avlarım kardeşim. Ama e-sporcuları değil. E-sporcuları avlamam için ben kırk fırın ekmek yemem gerek. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar bir like atıp kanalımıza abone olmayı, zilleri tümünü açmayı unutmayın. Fortnite videolarının devamı gelmesini istiyorsanız e, yani söylemeniz gerekli arkadaşlar. Yorumlara belirtmeniz daha doğrusu. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Arkana çevirirsen ben gayet kolay avlarım seni kardeşim yani. Aklından çıkarma bunu. Bu laflarımı. Oy, güzel aldım bu arada. Harbi güzel aldım kardeşim. Külçe alabiliyoruz mu? Evet, alabiliyoruz. Tamam, bak bu da iyi oyuncuya benziyor. Ama her öyle duvar koyan öyle güzel oynamıyor kardeşim. Abi nasıl ölmedin? Abi nasıl ölmedin? O kadar vurdum. Vallahi billahi sekiz canı kalmış ya. Vallahi sekiz canı kalmış arkadaşlar. Bilseydim ben tüfeği alırdım ya, pompalıyı. Oha, orada yüz falan vurdum lan. Şu silahla. Bak. Tamam tamam tamam. Kan kaç. Bana bir silah verirse vallahi dalarım da silah yok. Abi şuraya takılıyorum ya. Hele bir alışsam.
Tamam lan gel. Gelmiyor da. Kardeşim bir bırak ya, bir sal ya. Harbi böyle bir şey var mı ya? Alan peşimi bırakmıyor ya. Benim silahım yok, bir şeyim yok. Neden arkamca gelir ki? Şunu hele bir arkalayayım ben. Bekle, şunun cephanesi var. Şuna bak ya, şuna bak ya. Şöyle sil. Ben avladım lan. <laughs> Şuna bak, şuna. Şunun tipine bak, şunun tipine. Yes lan, yes lan. Yatın lan aşağı. Oy bir dakika. Şunu şöyle değiştir arkadaşım. iki x şunu al. Şöyle al. Şöyle iki dakika şunu al. Nadir mi iyi, sıra dışı mı iyi? Nadir alalım ya. Nadir daha iyidir. Ama bizim sniper'ımız yok, sniper. O ikisini de avladım lan. Bak bu mantıklı oldu arkadaşlar. Neden değil mi? İkisinin arasına girdim. Yukarıdan birini avladım, aşağıdan birini. Ya abi. Tamam. Şu şeyi de topla. O bir dakika. Nereden nereden? Ha kaç ya. İki kişi darlıyorlar vallahi. Kaç. Kaç derim Anzuro. Kaç lan, kaç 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 kaç. Ne herkes bana sıkıyor. Alo. Anlamadım ben.
Ne oluyor kardeşim? Sizin savaşınız bitmedi mi kardeşim? Bitmemiş galiba. Lan. O iyi oyuncu. Lan. Oy ablam ne? Bekle bekle bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yaparsam duvar kur. Daha sonra canımı bas. Çabuk çabuk çabuk, adam geliyor, adam geliyor. Tamam. Lan. Yes be. Vallahi de billahi de avladık arkadaşlar. Bir dakika, demirle yap. Şöyle bir şey yap. Şunu ve şunu al. Bir dakika alana şunu al. İki taneymiş lan, iki taneymiş. İki tane taze taze. elli, şunu da elli yaparsam. Tamam. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Oy! Ne oldu kardeşim? Öyle pusmakla olmuyor değil mi? Öyle pusmakla olmuyor. Oy, iyi aldım bu arada. Anahtarı al. Hiçbir şey almıyor. Çantam dolu. Çantam dolu. Adam geldi. Bekle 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 bekle. Bekle. Lan. İki kişi birbirlerine dalmış, benim haberim yoktu. Öldüm ben. Öldüm ben. Kaç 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 kaç. Kaç kaç, bakalım nereye kadar kaçabiliyoruz. Gel lan. Gel la. Ama soldan gelme, sağdan gel.
Lan buradaymış lan. Yes lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Vallahi da billahi da öldürdüm. Vallahi billahi öldürdüm lan. Abi vallahi billahi öldürdüm adamı. Ben nasıl oğlum? Video başlığı ne olsun lan? Oha. Bir dakika şöyle cam yok. Basma. Böyle geçersen. Şurada bir şey yok ya. Allah adamları öyle bir aldım ki. altı kilimiz var. İnşallah bu oyun win alırız. Hadi. Oğlum şimdi kırk dakika olacak ya. Siz şey yapmıyorsunuz yani. Ya abi ya. Anonim. Senin anonim ya. Her neyse arkadaşlar, güzel vurmuştum anonime de. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakalım rankı ne kadar verecek. Harbi güzel bir maç geçti. Ne bileyim kaçtık, adamları vurduk falan. Bronz bir olduk bu arada. Çok güzel bir oyun geçti. O zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Mutlu kalın.